Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben yine oturma odamda bir video başlattım. Ben bugün neler yaptım? Ben bugün evimi güzelce temizledim. Böyle gördüğünüz gibi sildim, süpürdüm, tozunu aldım. Böyle mutfağımda topladım. Geçen mutfağımı da göstereceğim de. Böyle her yerin tozunu güzelce aldım. Meryem de buradaymış.
Annemin arkasından takip ediyorum. Nereye giderse şöyle annemin arkasından takip ediyor.
<laughs> Kuzum ben. Şöyle mutfağımda gördüğünüz gibi bulaşığım falan vardı. Onları da güzelce yerine yerleştirdim. Şimdi mutfağımıza geçelim. Miranda uyuyor. Onu da uyuttum. Dedim o uyurken hemen bir videoyu başlatayım. Bu da Meryem'in tokası burada kalmış. Böyle burada gördüğünüz gibi bulaşığım vardı. Onları yerleştirdim. Akşam yemeğine de böyle fasulye haşladım. Çünkü bayağıdır fasulye yapmıyordum. Dedim sabah ne yapayım ne yapayım. En iyisi fasulye haşlayayım. Fasulye yemeği yapayım dedim. Böyle camımı da açtım. Çünkü bugün hava çok güzeldi yine. Dedim güzel bir hava girsin içeri, tertemiz. Gördüğünüz gibi.
Nerede havada çok güzel.
Evet, şu tokunu al bakayım biraz. Böyle dolaplarımın içini falan yerleştirdim. Zaten düzenliydi de şöyle bir dıştan sildim. Böyle bardaklarımı yerleştirdim. En altta normal gündelik kullandığım bardaklarım. Onun üstünde çay bardaklarım var misafir için. Bunlar kase. Bunları koyacak yer olmadığı için oraya koydum. Yukarıda fincanlarım falan var. Şöyle böyle kapatalım. Burada da yemek tabaklarım var. Servis tabaklarım. Burada kaselerim var. Burada da işte tencerelerim var. Burada da çöp kovasını koyuyorum oraya da. Çünkü ben çöp kovasını masada olduğumu sevmiyorum. Rahatsız oluyorum. O yüzden oraya koydum onu da. Evimde böyle. Bugün vallahi sırf temizlik yaptım. Daha sorarsanız çamaşır serdim. Siyahları atmıştım makineye. Onları serdim. Daha beyazlar var. Onu çalıştıracağım makineyi. Dışarıda çöplerim var. Onları atıp geleceğim. Daha işim çok. Şimdi ben ne yapacağım? Kettle'ıma bir su koyayım. Yemeğimi pişireyim. O yemeğim pişerken de kalan işlerimi halledeyim ben.
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim annem.
Sen arkadaşlara selamını verdim. Ben size hiçbir şey demedim.
Hadi sen de bir bakayım o zaman.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Annemin kanalına hoş geldiniz.
Aferin sana fıstığım benim. Evet kıymetli takipçilerim, ben yemeklerimi hazırladım. Burada fasulyem pişti. Kapağını açtım ya böyle 5 dakikada altı kısık ateşte pişsin diye oraya koydum. Pilavım da pişti. Şimdi ben akşam yemeğimi hazırlayacağım. Yunus işten geldi. Miran da hala uyuyor. Yunus da geldi.
<laughs> Cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Merhaba arkadaşlar.
Ne yaptın?
İyi vallahi yoruldum ya.
Yunus da işe gitti arkadaşlar. Bugün hava güzeldi.
Bugün çalıştık arkadaşlar da. Hiç canım tapım yok.
İnşaat işi zor oluyor ister istemez.
Ben de fasulye yaptım, pilav yaptım. Bayağıdır yapmadım.
Hava götürmüyor galiba arkadaşlar inşaatı ya. Dünya kaldırma. Yaşım da genç de. Usanmışsın ya. Vallahi bak.
Kaç yaşından beri inşaatta çalışıyorum? 13 mü?
Ortaokul 8'de kaç yaşında oluyor?
13-14 işte. 13 yaş.
Ortaokul 8'i ben okumadım. Ortaokul 8'de bıraktım okulu, inşaata gittim.
13, 14 o civarda.
O zamandan beri inşaattayım. Yıldım ya. İnşaat yıldırıyor insanı.
Sigortalı bir işe geleceğim.
Onun da parası az.
Ne yapacak sen o zaman? <laughs> Masa başı iş mi olacak?
Niye de zengin olamaz mıyım ki ben?
Okumadık. Okuyacaktık. Okumadığımızda.
Akşam yatacağım arkadaşlar. Sabah zengin olacağım biliyor musun? <laughs> Vallahi bak.
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Amin amin amin. Önce hayırlısı sonra helal olsun arkadaşlar da.
Tabii canım.
Vallahi geri kalanının önemi yok. Alnından ter akmayınca para ağzının tadıyla yenmez.
Tabii öyle. Helalinden olsun, az olsun, öz olsun.
Bir eksik olsun.
Aynen öyle. Fazlasında gözümüz yok.
Şunlara bak hele. Biri kanepenin üstünde yatıyor. Biri içeride yatıyor. Şunların boğazını nasıl haram geçireceğim arkadaşlar. Allah'ını seviyorsan ya. Allah adamı taşı der ya.
Bir telefona baktım.
Salata yapmam. Yapma dedim.
Yok ya. Şu pencere örtüm soğuk geliyor lan.
O pencere sabah belli açar. Aman aç arkadaşlar, açtım. Hava güzeldi ya bugün. Açtım. Altına şeysini de çek, astarını.
Telefona baktım kapının önünde işlemi geldim. 5 dakika arabanın içinde oturdum.
Ne yaptı?
Ciğer içtim. Telefona bak.
Allah Allah.
Hani şu hasta çocuklar var ya.
He.
İki onlar denk geldim. Ne oldu hastanın adı?
SMA mı?
Yesemem mi?
SMA mı? Öyle bir şey olması lazım.
Öyle bir şey arkadaşlar. Yazık şurada şurada bebekler ya. Onlara ben çok üzülüyorum ya. Vallahi bak. En çok acıdığım şey onlar ya.
Bir de ilaçlar da çok pahalı.
Aynen.
Şöyle geçeyim.
Yani deseler ki ya Yunus sen öleceksin ama 100 tane çocuk bu hastalıktan kurtulacak dese vallahi billahi kabul ederim. Bu çocuklara çok acıyorum ben ya. Çok üzülüyorum yazık. Tedavisi bağlı. Ne bileyim. Hastalık tamam var da tedavisi de var. Arkadaşlar ilacı çok pahalı ya.
Çok pahalı. Yurt dışından geldiği için.
Aynen öyle, çok mantıksız ya. Vallahi bak.
Yurt dışından geliyor işte.
Yurt dışından geliyor da yani ne bileyim ya. İlacı bari ucuz olsa Yani bunu alamayacak insanlar var. Ne bileyim ya. Garibanlar var.
Öyle tabi görmedin mi? Bir çarşıya gidiyorsun. Kaç tane şey kuruyorlar.
Adam 100 bin doları versin de ilacı nasıl alsın arkadaşlar? Misal. Orta gelirli bir aile ya. Kendimden bahsedeyim ben. Nasıl alacaksın arkadaşlar 100 bin dolara verip de ilacı? Yani çocuğun gözünün önünde ölecek yani alamazsın. Dünya bak ne kadar değişik bak. Ne kadar ne bileyim ya. Döngü çok değişik bir şey. Kurban olduğum Allah kimsenin başına vermesin.
Amin. Her şey olur, her şey gelir geçer ama sağlık elden gitti mi dönüşü yok.
Allah'a bak. Aynen öyle.
Allah hiç kimseyi sağlığına sınamasın.
Özellikle evladını. Allah'a bak. Ne fasulye mi pişirdin?
Bir daha değil mi? <laughs> Size de pişirdim.
Bize nohut dedi böyle.
Nohut mu? Nohutu pek sevmiyorsun ki sen.
Suyundan yedim ya. Yarım ekmek yedim. Hatta akşama kadar yedim.
Allah Allah.
Allah.
Nohutu yemez. Yeşil fasulye yemez, dolmayı yemez.
Nohut değil arkadaşlar. Ben ev dışında bir şey yemekleri pek sevmem. Yani yemem yani.
Benim yemeklerimden başka yemem mu?
Yani gözümün görmediği bir şeyi pek yemem yani. Ha, Allah razı olsun. Tertemiz pişirir gönderir patronumuzun eşi de.
O zaman dışarıdan da yemek yeme.
Ne bileyim arkadaşlar, sulu yemekten yana ablanın pişirdiğinden başkasını yemem yani kolay kolay.
Lokantaya.
Yerim de hani yiyormuş gibi yaparım.
Allah Allah.
Vallahi ekmeğe yer kalkarım.
Turşu da bir hoş olmuş ya. Bunu koymayalım.
Siz ne yaptınız arkadaşlar? Ne var ne yok?
Ne olacak, herkes aynı Yunus. Çalışanlar işte, evdekiler
Bize bir değişiklik yok. Dün nasılsa bugün de aynı. Bir farklılık yok yani.
yemek, ev, bulaşık, çoluk, çocuk, temizlik ne oldu?
Oo, kokuyor lan turşu.
Annem turşusu da burada durduğundan mı ne?
Beceremedi mi ki annem?
Beceremediğinden değil kadın. Burada sıcakta duruyor ya.
He.
O yüzden galiba. Bir hoş olmuş.
Evet. Öyle işte bir şey yok ne olacak.
Bunu altını kapat da koyun.
Ay. Çift gün çalışmadık ya.
Hey, hava bozuktu.
Aynen bugün gidince hamladık ya.
Ben koyarım Yunus.
Tamam sen koyacaksın. Sana bakıyorum ben.
Şimdi sen suyunu çok koyar. Miranda daha uyuyor. Ne hayırsa.
Uyusun ya.
Video çekmedim bugün gündüz. Anca akşamlarda temizliğine uğraştım.
Anca yetişiyor arkadaşlar. İki çocuk olunca çocuk evin temizliği geri video çekmeye çabalıyor bir yandan. Bir yandan akşam yemeğe telaşı.
Şimdi Miran uyuyor. Aynen öyle. Bugün de
Afra'nın işi gece 12'ye kadar koşturmacayla geçiyor.
keşke gece 12 olsa.
Bir an uyudu mu Afra rahatlar.
Akşam çekmiş, koyunları çekmiş, dışarıda çekmiş.
Öyle mi?
Onlar videonun başına mı atarım, sonuna mı atarım bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım.
Özlem davar çekmiş size.
Bizimki herhalde Yusuf dayının da var orada.
Bizim Cardel'in davarları. Cardel de aynı.
Jardele Yusuf adamı.
Adı Yusuf da lakabı Cardel.
Jardel.
Cardo diller, Cardo.
Meryemciğim gel hadi.
Gel kızım pakla yiyecek gel.
Pakla. Gene mi silseydim şöyle. Sileyim. Ne?
İşte yapacağız siliyorum. Girip atacak kenara.
Olsun dikkat edelim işte. Karabiber atayım mı seninkinin üstüne biraz?
Benimki de mi?
Hı hı.
Ya. Sen bu yana gel, ben oraya anca sığarım. Ayaklarımı uzatacağım ben.
Niye uzatacağız?
Ben öyle yiyemiyorum. Gel bu yana gel, ayağım ağrıyor.
Gel hadi anneciğim. Hadi ellerini yıka öyle gel.
Hadi yürü elini yıka hadi.
Ben de böyle yemeklerimi hazırladım arkadaşlar. Fasulye, pilav, turşu çıkardım, yoğurt koydum, turp doğradım. Diğer biber turşumdan çıkardım. Meryem derim. Miran uyanmadan biz yemeğimizi yiyelim. Gel kapanış yapalım ikimiz. Gel.
İkimiz mi?
<laughs>
Kapat kızım, ben ne diyeyim?
Utandım. Neyse arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Yarınki videomda inşallah görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanetsiniz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Havalar ısındı mı yazıya çıkacak da varlar. Köpeğin de hiç farkına varmadım. Yavaş yavaş geri geri kaçıyorum. Ha, bu burada da varmış. Aman diyeyim. Vallahi köpeğin şakası olmaz da. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Vallahi Afra'ya biraz video çekeyim dedim. Evleri, bakları temizledim ben. Dün zoba çıktıydık. Vallahi her yer kara olmuş. Sobalı yerde oturmada sıkıntı da işte köyde bir başka oluyor arkadaşlar. Annem de pazara gittiydi. Şöyle
Ispanak doğru arkadaşlar.
ıspanak doğuruyor arkadaşlar. Maşallah eli de aza varmaz bir almış. Bir ilyan almış onu da. Onu da balkonun ortasında doğuruyor. Hava bir iyi arkadaşlar. Nasıl güneşli.
Cacık niye pişirelim? Kavuralım da yiyelim. Buyurun gelin de.
Dün de yemeğini yaptı. Şimdi de annemin bu daha iyi yani. Vitamin alır dişleri olmadığından dolayı. Yeşillik her zaman iyidir arkadaşlar. Şöyle Size şöyle göstereyim. Ben de sınavı geçmiştim arkadaşlar. Dün devletten baktım. Her şeyimi hazırlamışlar. Pazartesi günü işe başlıyorum. Belge aldıydım. Belge de önemliydi benim için. Şöyle dayım ne getirmiş buraya kız? Bunun adı ne anne? Bu ne kız? Dayımın getirdiği ne bu? Kes mi? Ha, tandıra yanarmış arkadaşlar da. Bazlama olur diyor. Şöyle size davarları göstereyim maşallah. Biraz da şöyle çekeyim. Vallahi burada da 2-3 gündür kepçe çalışıyordu arkadaşlar. Yukarıya depo yapıldı. Şu depoyu görüyorsunuz bak, bayrağımız var. Şöyle yakınlaştırayım her zamanki gibi. Ne de güzel yakışmış oraya. Buradaki suyu herhalde oraya mı aktarma yapacaklar? Tam olarak bilgim yok, yanlış olmasın da. Yolu yapıyorlardı. Herhalde bitirdi. Kepçe gittiğine göre 3 gündür çalışıyor yazık adam. Sabahına 8'de başlıyor, akşam tak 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 6'ya kadar. Gayrı da herhalde kapadılar. Diyorum ya, herkes işinde, gücünde. Köpek de nasıl yatmış böyle. Havada bir iyi. Vallahi sabahtan belli iş görüyorum. 10.30-11'e kadar kahvaltı yaptık. 1,5 saattir evde herhalde iş görüyorum. Evleri bakları tolladım, topladım. Ondan sonra bir villada attım. Kovaları doldurdum. Bulaşığı da annem yıkadı sağ olsun bugün. Ben yıkayayım kızım bulaşığı da dedi. Sen başka işleri gördü. Anca yetiştiriyorsun diye. Evin işi hiç bitmiyor. Kadın olmak ne zormuş ya. Git. Ağzını açtı mı bir de ne iş yapıyorsunuz evde dediler. Vallahi her işi kadın yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Bir ekmek getirmeyle olsa. Onda da getirebilirlerse. Onu da beceremeyen herifler de var. <laughs> Ay yine esprim üzerimde. Şurada abimin evi biliyorsunuz. Şurada böyle kaldı. Herhalde öyle de kalır ömür boyu. Bakayım da iyi bir çalışayım, oğlum da çalışsın da şuranın üstüne bir daire yaptırmayı düşünüyorum ya. Şöyle nasıl söyleyeyim, daire deyip de böyle Amerikan mutfaklı 2+1 Yusuf'a. Yusuf otursun, ben evlendim mi diyor, burada oturacağım, bir yere gitmem diyor. Evlenince gitmeyeceğim mi dedim, yo diye. Hepimiz biraz ikke çakalım, hepimiz oturalım dedim. Şuraya da sen yaptır dedim. Öbür tarafta da zaten Mustafa'nın eşyaları var arkadaşlar. Mustafa oturacak. Biliyorsunuz onun bir düzeni bozuldu. Mecbur eşyalarını getirdik. Bitti mi? Kepçeci gitmiş.
Havanın iyiliğini görüyor musunuz? Ben de hayatı süpüreceğim arkadaşlar. Varayım süpürge çıkartayım da. Hayatı süpüreyim. Şöyle arkadaşlar mutfakta yolluk vardı da. İçime ısınmadı zobayı çırpınca. Az kara olmuş. Bu havada da bu yıkanır mı diyeceğiniz de. Ne bileyim yıkadım, inşallah kurur. Şöyle. Hem balkon yıkansın. İçim rahat etmiyor ya. 2 gün sonra gidersem kimse yok biliyorsunuz.